Sevgili dostlar, herkese merhabalar. Bu videomda telefon ekranını TV'ye nasıl yansıtırım bunu göstereceğim. Aslında bu videoyu daha önceden çekmiştim ancak telefonunu yansıtamayan kullanıcılar oluyor genelde. Bunun sebebi genelde TV'nin Android veya Google TV olmasından kaynaklı. Bunu nasıl yapabiliriz? Öncelikle şu şekilde bir şey söyleyeyim size. Ayarlara gelip şurada bağlantılar diyeceğim. Evet, bağlantılar. Kablosuz ekran dediğimde bu telefonda da aynı şekilde arkadaşlar gözükmüyordu. 2K Smart TV şu an benim TV'm. Benim TV'mde gözükmüyordu. Şu şekilde tıkladığımda, şimdi paylaştığımda sıkıntısız bir şekilde ekranımı yansıtabiliyorum. Bunu bir uygulama vasıtasıyla yaptım arkadaşlar. O uygulamayı göstereyim size. Uygulama arkadaşlar Smart TV Cast Screen Share. Bir de kanalıma abone olmayı, videoyu beğenirseniz işinize yararsa beğenmeyi, sormak istediğiniz şeyler olursa da sormayı unutmayın. En azından arkadaşlar bu videoyu gelecek olan, izleyecek olan arkadaşlara işe yarayıp yaramadığını, ya yaramadıysa yaramadı diyebilirsiniz. Yorum olarak belirtebilirsiniz. Bu şekilde birbirimize yardımcı olmuş oluruz. Video uzamasın diye de uğraşıyorum ama. Bu arada bu uygulamada çok fazla reklam da çıkmıyor. Güzel yanı da bu. Belki ileride çıkar. Ama bir sefer bunu kullanmamız yeterli olacak gibi geliyor bana. Ben de öyle oldu çünkü. Türkçe diyorum. İstediği izinleri verin arkadaşlar. Next dedim en son. İzin, şuradan izin ver diyorum. İzin verdim. Go dedim üstten. Ekran yansıtma diyorum. Burada akıllı TV, televizyon başlangıç diyorum. Video yansımayı izleme. Burada direkt çıkmaya başlıyor arkadaşlar. Bu kadar. Ben de bu şekilde oldu. Bu şekilde yaptıktan sonra çıktım. Hatta uygulamayı da kaldırdım. Aynı şekilde kablosuz ekranda çıkmaya devam etti. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Video sonlandı.